Güzel tüfek ya, ben beğeniyorum bunu. Aykut'ta var ya. Ama çok iyi avlar vurdu. Aykut'ta. Çok memnun.
Evet Erkan abi, Aykut Liman abimizdeki Dodge Arms'ın hakkında biraz bahseder misin?
Evet, arkadaşım yıllardır e, D-DoxcaArms kullanıyor. E, güzel vuruşlarına şahit oldum. Senin de bu tüfeği almanı çok sevindim. İnşallah sen de başarılı sonuçlara imza atacaksın.
Bakalım bugün bir çulluğa atmak nasip olacak.
İnşallah. Ben kamerayı çekeceğim, sen atacaksın arkadaşım.
<laughs> Yok, bu sefer kafada benim kamerada, hepimiz birden alırız şey, hangimizden kalkarız. Köpeklerimiz makina makina, canavar. Escobar burada. Ötekilerin adı neydi abi? Doblo muydu?
Bolt var, Larry var.
Bolt.
Bunlar Bolt ve Larry.
Bolt ve Larry. Senin köpekler.
Evet.
İkisi Erkan abinin. Ee, Escobar'la diğer küçük üçü de Selçuk abimiz. <clears throat>